Merhaba dostlar, ben Hum Lord. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Fortnite'ta yeni sezon geldi arkadaşlar. Bu sezonda böcek temalı bir sezon var arkadaşlar. Biz de burada yardım yapacağız. Arkadaşlarımız gelecek bildiğiniz gibi. Maalesef de akşam video çekeceğiz. Şimdi bir dakika dur bir dakika. Bir dakika bir. Ha tamam. Çeviriyoruz. Şu an koşun. Zaten şey yapalım mı? Arkadaşlar. Hemen şu videoyu izleyelim. Tamam hadi bakalım. Burada sezon oynanış açısından bayağı güzel duracak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bakalım sanırsam şey yapmıyor. Tamam, biz atlayalım. Şöyle bir şey yapalım. Burada arkadaşlar bir bakalım. Ah, savaş bileti açıldı bize. Gördüğünüz gibi above çok güzel la. Şu mavi zırhı aldım arkadaşlar. Süratli gözü pek yarışı. Bunları da şey yapacağız. Lego bileti herhalde bunda. Aldık hepsini. Diyeceğim dışında bir dakika. Aa, bak kabul edelim mi? Burada arkadaşlar Calzen diye bir YouTuber var biliyorsunuz. Bizim bir gruba katıldı Instagram'da. Beraber oynarız diye şey yaptım. Neyse şey yaparız. Dur bir dakika şu. Davet et. Hocam bu şeyler niye şey yapmıyor ya? Neyse size bir bileti göstereyim. Bilet gene bildiğiniz gibi böyle. Bakalım şu şeyden. Evet, enerji kılıcı böyle arkadaşlar. Zaten enerji kılıcı biliyorsunuz. Bakalım. Şimdi hocam bakın bu kıyafet bence güzel. Hem alınabilir. Evet, şöyle geçelim biraz. Şurada dereceli şey gibi gözüküyor da. Evet, burada hala halkası gibi bir şey var. Göğüs. Burada evet bak bu dans, bu ifade iyi, bu ifade de iyi. Evet, yükleme ekranını geç. Bu tarzı da bayağı bir kırmızı hali. Of tamam. Hocam niye? Tamam. Heh, şöyle. Evet, burada evet, çok küçücük olmuş. Farkındaysınız. Evet, burada dalış efektleri falan var. Şurada istilaya hoş geldin diyor. İstila zaten hepiniz bildiğiniz gibi. Evet, daha sonra teori videosu yapacağız bunlar hakkında. Kalp parmakları yok.
Fortnite'de ilk defa Güney Kore'de birisini görüyorum. Ne diyeyim yani? Aa, pardon ya. Yanlışlıkla başka sayfaya geçtim. Evet. Bunu göremiyorum. Neyse. Kazma iyiymiş ya bak. Kazma iyiymiş ama bu zincirler böyle çok, çok şey. Evet. Bir tane mim karakteri. Gördüğünüz gibi. Evet, bambu katana. Bu sanırsam Profesör Böcek'le ilgili bir Profesör Böcek'le konuşuyor herhalde. Yani fena değil. Görevi hazır. Bu da fena değil. Heh, Ajan Karagöz. Hocam. Yani. Ya oğlum ya. Neyse. Sevilir. Neyse. Tekrar bir katılma isteği yollayayım da ya anlamadım ya neyse. Evet, bambu. Allah Allah. Alo. Ben arkadaşlar gruba katıldım. Bundan konuşuyoruz. Tilki bildiğiniz gibi. Şunu geçelim. Hocam şimdi bir şey soracağım. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bence bu dört kollu kostümler kötü değil. Yani ben bunu oynamam. Arasını söyleyeyim. Evet, böyle görüyorsunuz. Geçelim. Böyle bir dört kollu bir karakter var. Görüyorsunuz. Bak bu güzelmiş. Bu planörü kullanırım. Bu da ifade de güzelmiş. Trollük amaçlı. Tamam. Çekip baltası ha. Fragmanda Battle Hulk var ya arkadaşlar. Onun şey kıyafeti bildiğiniz gibi. Geçelim. Bundan da geçelim. O X-ray için böyle görüyorsunuz. Bence fena değil. Burada da Battle Hulk var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi Battle Hulk iyi. Fena değil. Bakalım. Abo. Bu iyi. Fena değil. Bakın şu karakteri aşırı beğendim. Arasını söyleyeyim. Geçelim başka. Planlı aşaması böyle anlatıyorsun. Başka bir tas ve 100 aşama arkadaşlar. Power Rangers'ın. Evet, bu da Ejderha Hançeri. Yeşil Rangers. Allah, yanlış yere geldim ya. Heh, tamam. Görüyorsunuz. Buralara da bakmaya gerek yok. Power Rangers'ı aşırı beğendim. Varsın söyleyeyim. Hocam bu planör kullanılmaz bile ya. Evet, Beyaz Ranger. Bu da güzel. Megazord. Bu da 16 Eylül'de bu karaktere Superman gibi dönüşebileceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Megazord.
Evet, fena değil. Mağaza biletine bakalım. Şöyle. Evet, mağaza biletinde sürat egosu pek yarışıyor. Bu var. İyi, fena değil. Bak bu da fena. Yani ehlik. Tamam. Başka var mı? Evet, görürsünüz. Bak bunu aşırı beğendim. Yani hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Damla. Evet. Allah, yanlış sayfa şey gelmiyor. Hocam nasıl ifade edeyim? <laughs> Evet arkadaşlar. Son aşaması Drift. Drift benim Chapter 1'de en sevdiğim karakterdir. Orasını söyleyeyim. Tilki aracı bakın. Bayağı bir Drift'in havası var arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Evet, Drift. Aşırı beğeniyorum ben Drift'i. Evet, bir de kara tarzı var. Oradan görüyorsunuz. Bayağı iyi ya. Ay ay. Yanlışlıkla şöyle. Bu yine klasik böyle şeyler gösteriyor. Neyse, şimdi bu oyuna geçeceğiz. Bir dakika, ben şimdi bir karakterimi şey yapayım. Heh. Tamam. Hocam bunu şey yapayım ya. Tamam, bunu hallederim. Sonra bu aşırı uyar. Bence de iyi. İyi, çok iyi. Hatta en iyi UC PES'lerden biri olabilir. Şöyle şunu şey yapalım. Evet, şimdi oyuna geçelim. Keyifler edelim. Geçelim hadi bakalım. Evet, şimdi oyuna atlıyoruz arkadaşlar. Bir bu şekilde zaten gördüğünüz gibi biz de milliyetçiliği oraya atlıyoruz. Hadi bakalım. Orası neresiymiş? Sığınakmış zaten bildiğiniz gibi. Görüşürüz. Alo. Hah. Hocam. Adam geliyor zaten, bir dakika ben. Bir dakika ya, o zaman ben başka bir yere atlayayım ya. Dur. Şöyle şuraya, hiç kimsenin atlamadığı yere. Direkt şöyle direkt gidelim. Tamam. Hoppalı severiz hocam. İlk kilim. Sezondaki ilk kill. Oğlum öyle artık ya.
Üçüncü kere. Olacaklar. Oğlum nasıl terbiyesizler lan. Aldık beni. Hocam bir dur Allah'ını seversen ya. Milliyetçi gel buraya. Seni alalım. Şöyle alalım. Bu ne oğlum? Abu. Aç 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 aç. Ha, yeni dereceli sandıklarmış. Lan sen ne alandın? Ha, tamam gel lan gel lan. Sıkıntı yok, geleceğim. Dur, şöyle şunu da basalım. Şöyle şunu da bir atalım böyle. Bir dakika. Şunu basayım, hem de daha hızlı gelmiş olayım. Dur. Uhu! Uhu! Bak kaçma. Oğlum hocam. Hocam bayağı kastı, bayağı kastı. Belli öyle bile değil. Böyle öldürdüm. Güzel, çok güzel abicim. Şunu alayım, bunu alayım. Bunu ben seviyorum zaten ya. Hile mi? Oğlum hile falan filan fark etmez. Direkt öldürdüm. Kafasını şöyle. Dur, şunu basayım. Ne oğlum bu nasıl bir şey lan? Vallahi hiç bilmiyorum ya. O ne lan böyle? Güzel. Hocam ben şimdi seni nerede kaldırabilirim? Orası falan pek tehlikeli görünüyor. Eyvallah. Allah belanı versin ya. Oğlum bak ben kuş değilim. Bir git abicim ya. Anlamıyorum bunları ya. Kaç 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 kaç. Milliyetçisine başka bir yerde canlandırmam lazım. Şunu alalım. Hadi hadi, çok güzel adam. Yani abo her yere şey yapmışlar lan bu böcekler. Ya geliyor ya. Abi sen abicim ya, ben sana ne yaptım? Ben sana ne yaptım? Direkt geliyorum. Git peşimden, git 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 git. Of. Tamam, çok güzel, tamam. Hocam bu nedir ya? Dur. Nerede canlandırsam seni?
Hocam nereye gitsem sıkıntı ya. Şurada bir şey vardı. Hiç bilmiyorum. Ha, A ile açılıyormuş ya. Tamam, A olduğumuzu gireriz oraya. Bir dakika, nerede canlandırsın mesela? Ha, karın başında canlandırmak güzel olur. Tamam. Direkt orada canlandıracağım seni. Burada dikkat et. Adamlar direkt vurabilir. Haberin olsun. Böyle. Ama bence ne? Türkiye FPS. Beraber geldik, beraber kazanacağız hocam. Böyle bir şey. Öyle bir şey yani. Şunu alacaksan al. Düzgün pompalıyor. Zaten. Ha, bak gel gel. Pompalı var. Bir de sana pompalı mermisi verdim. Şundan direkt aldım. Tamam gel gel. Bir dakika lan, orada süper trampolin var. Onu basıp des. Dur. Heh. Gel bakalım. Basınca askerim. Hocam. Hocam dikkat dağıtın, yapma lan. Orada bir şey mi olmuş? O bu pompa var lan orada. Çok kötü pompa var. Çok kötü pompa görüyorum ha. Uçan sandıklar geri dönmüş ya. <laughs> Uçan sandıklar. Tamam tamam hocam, tamam tamam. Bu kadar yeter. Tamam. Tamam yeter yeter. Doktorun burada. Oğlum doktorunuz burada ya oğlum. Gerçi burada bir bok yoktu, tamam gel hadi. Bakıyorum.
Birisi mi sıkıyor? Bekle dur. Bekle şimdi. Bekle dur. Aa! Gel hadi gel. Sen kim? Ha Mizuki. Mizuki sen ne yapıyorsun? İyi. İyisindir. Milliyetçi gel, bir sürü loot var burada. Gel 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 gel. Böcek patlatıcı var burada. Sen kimsin bacı? Yomi. Ha. Tamam. Aman geç. Gereksiz bunlar. Tamam. Başka bir şey var mı bu? Buralara bakıyorum. Burada da yok bir şey. Tamam. Bir bakalım ne oldu? Bu oğlum büyük darbe var la burada. Neyse gel. Alo. Araca binip gidelim ya. Lan niye bana vuruyorsun oğlum? Gel gel. Tamam tamam. Tamam. Güzel. Of yeah. Bastım. Champion. Güzel. Bir yardırdım var ya. Abi. Şunu iç. O daha iş yapıyor. Alo. Ne oldu? Lan nereye gidiyorsun?
Tamam. Eyvallah. Ama bir pompayım var. Bu iyi mi? İyi. Çok işe yarıyor. Altı patlar ama pompalı gibi mermisi var ama yine de iyi yani. Çok iyi. Ama yakınlaştığında vurman gerekiyor. Orasını söyleyeyim. Bak böyle. Hocam bir dakika, orada birileri görüyorum. Canımı bitirdim. Gel dur, ben şöyle şey yapacağım. Medkit'i. Bir dakika lan, beni tanıdığım bir şey var. Gel gel gel. Gel. Evet evet evet, gel gel. Gel. Bilmem. Biz bin. Tamam tamam tamam. Tamam. Bak işaret ettiğim yerde işaret. İşaret ettiğim yerde. Allah Allah. Bir dakika lan. Dur. Burada birileri var. Güzel, biri daha öldü. Güzel. Gel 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 gel. Bak ne yapacağız biliyor musun? Gel. Bir dakika lan, biri aşağı iniyor. Biri aşağı iniyor. Nasıl? <laughs> Oğlum adam var ya. Bak şimdi daha hızlı gideceğiz. Bekle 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 bekle. Bak buraya direkt atayım gidiyoruz. Hadi bakalım. Canım bitti. Nasıl canım bitti? Tamam bekleriz. Abo bir dakika la. Dur. Biri var burada. Yok la, botmuş oğlum bu. İyi. Gel gel gel. Çok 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 çok. Abo. Hocam bekle beni, geleceğim. Okey okey. Tamam tamam. Tamam. Beni bekle yeter.
Hocam darbe kapısı gibi ya. Üstüne drop mu düştü? Ya kalan bu ne oğlum ya, hiç bilmiyorum. Bu ne sence? Böyle yaparsın. Hocam, hocam. Oo, imajı. Alırız usta. Hocam burada bedava şeyler var. Eşyalar var. Aman aman. Aman aman. Aman aman. Ya siz bittiniz oğlum. Siz bittiniz ya, bittiniz hocam ya. Of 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 of. Yallah yallah. Of. Öyle böyle değil, öyle böyle değil. Bu nasıl silahlar lan? Milletçi görüyor musun lan silahları? Ya, geziyorum bunu niye? Map'in dizaynı. Hocam mitralyöz. Hocam titriyor, titriyor şey ya. <laughs> Tamam. Dur dur. Şimdi direkt basam gidelim. Hocam kaç euro lan bu? Bir dakika bakalım. 5. Sadece 5 mi diyor? Evet tamam bakarız ya dur. Abi dur. Şunu alıp hemen gitsem mi lan? Öyle yaparız. Dur. Dur yani yine mitralyöz deneyelim. Döndürmek çok zor ama yine de OP bir silah. Ha. Hadi bakalım. Eyvah! Geliyorlar. Kaç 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 kaç. Geliyorlar. Geliyorlar. Kaçın. Oğlum bunu yenileyemeyecek ki, dur. Hızlı hızlı seri. Hızlı seri usta, hızlı seri. Ay yok ya, adamla şey yapıyormuş lan bu. Dur şöyle başka bir şimdi nerede kullanırım ki? Milletçe bir bakalım. Şu mitralyöz bir yenileyelim de. Yine de bir işe yarayacak bize. Böylece. Eşek gibi mitralyöz ya. Bu da sadece bir şeyle ilerleriz. Hadi bakalım. Tamam ki.
La bir git abicim ya. Bir boka yaradığı yok ya. Neyse. Oğlum orada ne? Oğlum kanka kanlaya bassam felaket çıkar. Yapmayacağım ya, yapmayacağım. Dur. Burada bir şey var lan. Aa, bayrak sistemi geri dönmüş lan. Aa. Arkadaşlar Chapter 4'teki bayrak sistemi var ya, geri dönmüş o. Milletçi gördün mü bayrak sistemini? Geri dönmüş lan. Bir dakika, ben o zaman şu Şagun şatosundan seni şey yapayım. Aldırayım. Bence de ya iyi oldu. Lootlar da verecek yani bize. Ada kalktı herhalde ha. Neyse ya. Kalksın be. Bir şey olmaz. Helal. Ya hadi geliyorlar. Ama geliyorlar ya. Oğlum bunlar nasıl savaşıyorlar lan? Savaşarak geliyorlar aga ya. Ben anlamadım ki şimdi. Dur hemen canlandırayım seni. Eyvah, son iki kişi. Hocam son iki kişi. Seni de kaldırdığımda 4 oluyoruz. Milletçi oha ama ya. Havadan nasıl ölürsün ya? <laughs> Dur. Abo gene oğlum 1 vs 2 atacağım, çok sıkıntı. 1 vs 2 atacağım. Hocam hayvan gibi sıkıyor. Şimdi bir versin.
Oha ama ya. Hocam bu ne ya? Şu transfer kaldırın be. Hocam ya olmaz ki böyle. Neyse ya. Yine de bir gün win alırız ya. Sıkıntı yok ya. İlla bugün win almak yok, şartı yok yani elbette. Neyse bugün bu kadar arkadaşlar. Bugün ya da yarın mazi videosu gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bugün bu kadar da kanalıma abone olmayı, like atmayı, açmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Yakalan geç. Bugün bu kadar da diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bye. Bir yakalım bir şey var. Abone olmayı unutmayınız. Ve bye.